Witcher'da Ajanlar ve Casuslar serisinin ilk bölümünde Güney'in en büyük imparatorluğu Nilfgaard'ın ajanlarını anlatmıştık. Sonraki bölümde ufaktan kuzeye geçeceğimizi de söylemiştim. Kuzeyi de Redanya ve diğerleri diye ayırmanın iyi olacağını düşündüm. Redanya'nın casusluk ağı epey gelişmiş durumda ve zaten Dijkstra'nın epey meşhur olması da boşuna değil. Hatta zorlasak Philippa'yı da bu işe dahil edebiliriz de neyse, onu büyücüler arasında anmak daha mantıklı olacak gibi geliyor. Redanya kuzeyde çevresindeki ülkelerle sürekli mücadele içinde olan bir ülke. Bir o yana çatar, bir bu yana çatar, içindeki insan olmayan unsurlarla da savaş halindedir. Ama Nilfgaard baskınları sırasında işler biraz çığırından çıkar, değişir. Artık mücadele etmesi gereken irili ufaklı düşmanlar değil, devasa bir imparatorluk vardır. Dikkatleri de tabii ki oraya kayar. İstihbarat servisini Dijkstra yönetir ve Oxenfurt Akademisi'nin en üst katında kendine ait özel bir odası vardır. Epey büyük olan bu odaya Çağdaş Tarih Enstitüsü demeyi tercih eder. Ama oranın casusluk işlerinde kullanıldığı birçok kişi tarafından bilinir. Redanya'da gizli servis hayli sıkıntılı bir süreci yönetir. İşleri zordur ama başarılıdırlar da. Artık buna Dijkstra'nın parmağı mı deriz yoksa büyücülerle işbirliğinin bir ürünü mü, ona da kitapları okuyanlar karar versin. Ben karar veremedim. Öyleyse her şeyin başı Dijkstra ile ajanları anlatmaya başlayalım. Dijkstra görünüm itibariyle bir ajana benzemiyordu. Devasa cüssesiyle kıyılarda köşelerde iş yapacak tipten değildi ve dahası inanılmaz keskin bir zekaya sahipti. Göreve geldiği ilk anlarda Nilfgaardlı ajanlarla başı dertteydi. Nilfgaard'ın casusları türlü yerde ambarları yakıyor, komutanların odalarına dahi girip kellelerini alıyordu. Dijkstra'nın ilk olarak bunu halletmesi gerekiyordu. Büyük bir casus avı başlattı ve sahiden de başarılı oldu. Artık Nilfgaardlı ajanlar kaçacak delik arıyorlardı. Kimi diğer kuzey ülkelere kaçtı, kimi Nilfgaard'ın yolunu tuttu. Kimi de kazıklara oturtulup iplerde sallandırıldı. Dijkstra'nın işleri tıkırında gidiyordu. Büyücüleri de kıskacını almaya çalıştı. Malum onlar da kıtanın krallıklarının arkasından türlü işler çeviriyor ve bir nevi gizli yönetim halinde kalıyorlardı. Philippa ile de çıkar ilişkisi bu şekilde sürüp gitti. Tabi birçokları bu ikilinin manita olduğunu ve türlü yerde bolca haşna fişne ettiğini söylüyordu. Kitaplarda Dijkstra'nın başına Geralt çökse de Dijkstra tam bir tepetaklığa düşmüyor, Novigrad'da kendisine yol buluyordu. Tabi hedefleri daha da yükselmişti. Yokluktan gelen bu adam artık ülke yönetimi gibi şeyleri arzuluyordu ama önünde bir dolu da engel vardı. Üçüncü oyunda bu engellerden biri de biz olabiliyoruz. Seçimlerimize göre Redanya'nın casus başı Dijkstra Mortingen olabiliyor. Ori Reuven ismi size bir yerden tanıdık geliyor değil mi? Dijkstra'nın üçüncü oyunda kendisine taktığı isim Sigi Reuven'dı. Tam olarak buradan aparma olduğunu söyleyebiliriz. Neyse, konumuz Ori kardeşimiz burada ve tam adının Oribasius Gianfranco Paolo Reuven olduğunu da eklemek lazım. Böyle uzun isimleri okumayı seviyorum artık, bana da challenge oluyor. Ori Dijkstra'nın tam anlamıyla yaveriydi. İnanılmaz iyi bir hafızası vardı ve eksiksiz bir yazman olduğundan tüm yazışmaları Ori yapardı. Philippa'ya bir mektup gidecekse, kıtadan bir haber uçurulduysa, misalen Cahir'in kaçışı not edildiyse hepsi Ori'nin elinden çıkmaydı. Güvenilir bir dosttu.
Dijkstra'ya suikast girişiminde bulunulan bin iki yüz altmış sekiz yılında ortadan kayboldu ve uzunca bir süre ondan haber alınamadı. Ori altı yıl boyunca zindanlarda işkence görmüş, iskorbüt, anemi ve astma yakalanmış, elinin tüm parmakları kırılmıştı. Böyle bir adamın yaşaması bile zorken Ori Reuven öksürüklerle dolu hayatını bir sene devam ettirmiş ve nihayetinde bir tapınak hastanesinde hayata gözlerini yummuştu. Ardındaysa tamamlanamamış olsa da Gölgedekiler adında bir kitap bırakmıştı. Kitabın içeriğinde büyücülere karşı nasıl bir yol izlenmesi gerektiği ve dinin büyücülere karşı nasıl üstün rol alacağı belirtiliyordu. Özetle Ebedi Ateş'in hizmetkarlarını, Yanan Gül tarikatını nasıl büyücülerin üstüne saldıklarını anlatıyordu. Yamurlak, Triss Merigold'la işkence edebildiğimiz yegane karakter olarak karşımıza çıkıyor. Reuven'ın hazinesi görevini yaparken bu elemanı görüyoruz. Bayağı da zevkli görevdir. Kesin yapın derim. Neyse, elemanımızın asıl görevi Novigrad'daki meşhur cadı avları sırasında Radovid'le cadı avlarını yürüten eleman Caleb Menge arasında iletişim kurmaktı. Çekirge bir zıpladı, iki zıpladı, sonra aha da bu oldu.
So, gonna talk?
Uh, yes! Yes! Just tell me what the fuck about!
Voymir aslında kraliyet ordusunda bulunan iyi bir askerdi. Fakat Aretuza baskını öncesi istihbarat şefi Dijkstra ile yolları kesişince bir anda kendisini sinsi bir şekilde gerçekleştirilen Thanedd darbesinin içinde buldu. Adada yer yerinden oynarken kendi birliğini çok da büyük sıkıntılar çekmeden kaçırmayı başarabilmişti. Tam bir ajan denir mi Voymir'e bilemedim ama koyduk gitti. Sıradaki iki karakter Witcher'ın kutu oyunlarından birine ait. İlki Redanya Gizli Servisi'nin kurucusu ve adı Casimir de Lauterpacht. Kızıl Dük lakabını da üzerinde barındırıyor tabi ve en önemli faaliyeti Falka isyanı sonrası Redanya'ya yeni bir kral kazandırmış olması. Öyle güçleniyor ki isyan sonrasında kral olmak dışında her şeye hakim oluyor. Kendisini peygamber ilan edip mürit toplayan dindar takımını def etmek mi dersiniz, büyücülere karşı konum almak mı dersiniz, bir sürü şey yapıyor. Bunu da tabii ki ajanlarını her yere yayarak başarıyor. Falka isyanına karışan kim varsa toplatan ve halkın gözü önünde idam ettiren bu adam tabii çok göze batıyor ve kendi kazdığı derin kuyusuna bir süre sonra kendisi düşüyor. Özetle hiç oluyor. Aga be. Erik Demartin, Casimir'in yardımcısı olarak iş görüyordu. Redanya'ya hizmet ediyordu fakat soyluların ve kralın gözünden düşen Casimir kazığa oturtulunca hemen kraldan yanayım ben diye naralar atmaya başladı ve güvenlik müsteşarı unvanı verilerek Drakenborg'a yollandı. Drakenborg Ejderha şehri diye anılan bir şehirdi ve ikinci Kuzey Savaşı sonrasında toplama kampı olarak kullanılacaktı. Erik Demartin gizli servisi baştan yapılandırdı ve Kovir'le Povis arasında düzenlenen ticaret üzerinde büyük rol oynadı. Redanya'nın ticaret ağının gelişmesini sağlayan anlaşmalara imza attı. Hakkında Kuzey'in sırlarına en hakim adam benzetmeleri de yapılan Erik Demartin öldüğünde yeri bir süre boş kaldı.
Jan Lennep Dijkstra için çalışan ajanlardan biriydi ve görevi Geralt'ı takip etmekti. Ne yaparsa bildiriyor, Dijkstra'nın sözlerine göre konum alıyordu. Fakat ikinci Kuzey Savaşı bittiğinde rüşvet ve hırsızlık suçlarından yargılanıp Drakenborg'a gönderildi. Bu şehre gelmek ölüm emri gibi bir şeydi ve nihayetinde beklenen oldu, Lennep asıldı. Vascoigne, Drakenborg Kalesi'nin siyasi işlerine bakan bir ajandı. Aslında orada yardımcı komutan görevindeydi. Fakat komutanı asılınca görev ona kaldı. Sonrasında bu adama ne olduğu bilinmiyor. Şimdi başladığımız noktaya geri dönerek videoyu bitirebiliriz. Michel de Noailles, Erik Demartin'in ölümünden sonra gizli servis üzerinde kontrol sahibi oldu. Sözü kuvvetli ama kendisi kuvvetsiz biriydi. Ajanlıkta bezi olmayan tipteydi ve bu yüzden başarılı olamamıştı. Onun başarısızlığı yeni bir yıldız doğuracaktı ve bu yıldızın adı da Dijkstra'ydı. Dijkstra bu adamın başarısız olduğunu krala mektupla iletmiş, ben olsam şunları yaparım var ya yerinizde duramazsınız demiş ve görevi devralmıştı. Michel de tabii başarısızlığından hüküm giymiş ve yıllar boyu hapis hayatı yaşamıştı. Tabii nihayetinde salınmış ve ajanlığa tövbe etmiş, Oxenfurt'u destekleyen bir soylu olarak hayatına devam etmişti. İşte bazı hikayelerde böyle ajanlıktan bilime yönelebiliyor. Tebrikler Michael ya da Michel. Evet dostlar, Witcher dünyasının ajanlarına ışık tuttuğumuz bir videonun daha sonuna geldik. Seriyi bir iki video daha yapar sonlandırırım diye düşünüyorum. Zaten görsel bulma konusunda bana sıkıntılar yaratan bir seri. Neyse hadi videomuzu kapatalım. Bana izlenme kaygısı gütmeden bu videoları yapmama fırsat tanıyan katıl üyelerime ve her daim izleyerek destek olan dostlarıma teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.